Şu anda Alçılı Köyü'nde yürüme mesafesiyle iki saatlik yolda e, bir Miyadin Kilisesi'nin içindeyiz. Yüzyıllar önce yapılmış bir kilise burası. Sular bu sene çok çekildi. E, bundan dolayı kilise gün yüzüne çıktı. Dört duvarı da ayakta yüzyıllar boyunca su, suyun içinde kalmasına rağmen hala kendini korumakta, hayatta. Burası kendi doğal güzelliğiyle, çevresiyle bulunmaz bir yer. E, tarihi ve kültürel bir miras. Bu mirasımızın e, korunmasını istiyoruz ve buradaki ilçe kaymakamımız da kültürel ve e, doğal miraslarımızı e, daha çok sahip çıktığı için, ilgilendiği için ona da teşekkür ediyoruz. Buraya daha önce hiç bu kadar içine girememiştik. Çünkü sular altındaydı. Sadece duvarların üstleri gözüküyordu. Yani buraya ben en önce beş yaşında gelmiştim. Burada sadece duvarların üstten görünüşünü görebiliyorduk babamla. Şu anda içine, yani bu sene girmiş durumdayız. Sular çekildiği için, Keban Barajı'nın suları çekildi. Burası da gün yüzüne çıktı. Buranın artık e, turizme ve e, tarihi bir yapı olarak e, kazandırılmasını istiyoruz köylüler olarak.
Yani yürüme e, çok yokuş bir yol olduğu için e, bir saatte gidebilseniz bile iki, iki saat, iki buçuk saatte dönemezsiniz. Ama e, kilometre olarak bir buçuk kilometrelik bir mesafe. Ama çok yokuş olduğu için e, yürüyerek çok zor gidilebilen bir yer. Vadi zaten oraya bağlı, o vadi Erzincan'a kadar devam eden Fıras, Keban Barajı'nın sonuna yakın zaten bu kilise. Keban Barajı'nın sonuna yakın bir kısımda e, ve o vadinin içinden dolan su Kemaliye'ye kadar ulaşan bir kısım. E, buradan zaten o kilisenin su ile beraber gittiğiniz zaman e, kayıkla falan gittiğinizde on dakikada on beş dakikada Kemaliye'ye gidebilecek durumdasınız. O kadar yakın bir mesafede. O bölgede sıcak su da var ancak E, Keban Barajı'nın suları altında kaldı. Dedemin anlattığına göre yani on ailenin, yirmi ailenin yaşadığı, hatta e, sarafın olduğu bir köymüş çok eski zamanlarda. E, çok yıprandığı halde. E, defineciler gitmişler orada uğraşmışlar, e, yapı için taşlarını sökmüşler bilmem ne.